Merhaba, bugün T Y T'yi hangi sırayla çözmeliyiz bundan bahsedeceğim. Direkt konuya gireceğim. Bana kalırsa T Y T'yi de ilk çözeceğiniz ders, tabii benim kendi düşüncem, T Y T Türkçe olmalı. Neden? Çünkü T Y T Türkçe direkt odağı ölçen bir ders. Yani çoğunluğu zaten büyük bir çoğunluğu T Y T Türkçe'nin paragraf soruları. Yani paragraf sorularında olay ne? Yani düzenli olarak paragraf çözen bir insan zaten eğer dikkati dağılmadıysa deneme anında, sınavın dağılmadıysa, odağını toparladıysa, bir şeyi yanlış okumadıysa o paragraf sorularının hepsini yapabiliyor. Türkçe zaten burada odağı ölçüyor, dikkati ölçüyor. Yani dikkati iyi olan kazanıyor. E şimdi bizim kafamızın en boş olduğu, aklımızda bir sorunun olmadığı an denemeye ilk başladığımız an. Bu yüzden T Y T Türkçe'ye ilk başlamak mantıklı. Ben kendi sınav senemde ilk önce T Y T Türkçe'yi çözüyordum, bitiriyordum. Sonrasında sosyale geçiyordum. Sonra fene, en son matematiği çözüyordum. Neden en son matematik çözüyordum? Çünkü bazı denemelerde matematik çok zor gelebiliyordu mesela. Kimi denemede kolay geliyordu, kimi denemede zor geliyordu ama ben bilmiyordum mesela matematiğin ne zorlukta olduğunu. Bu risk, risk olarak düşünüyordum. Çünkü eğer matematiğin zor olduğu bir denemede matematikten başlarsam çok fazla zamanım gidebilir. Diğer sorulara bakamayabilirim. Çünkü T Y T'de önemli olan bizim kaç net yaptığımız. Netimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Bu yüzden diğer sorulara bakamazsak, matematikte bir soruyu çözeceğim diye sosyale fene bakamayıp, Türkçedeki sorulara bakamayıp zaman kaybetmek saçmalık olur. Bu yüzden yine dediğim gibi T Y T Türkçeden başlıyordum. Çünkü kafanın boş olduğu, odağın en iyi olduğu an bence kafa boş olduğu için sınavın ilk anıdır. T Y T Türkçe ile başlamak mantıklı. Ama parantez açıyorum, eğer T Y T'de matematiğiniz çok iyiyse ya da sosyal ya da fende gerçekten böyle kendinize çok güveniyorsanız, yani zor gelse bile ben iyi bir net yaparım, hızlı da çözerim diyorsanız matematikten, sosyalden ya da fenden de başlayabilirsiniz. Aslında bu sizin kendinizi deneyerek denemelerde, adı üstünde bu girdiğiniz denemelerde bunu da denemeniz gerekiyor. Hangi şekilde daha iyi yaptığınızı. Ama benim önerim, yani eğer kararsız kalıyorsanız T Y T Türkçe ile başlamanız olacaktır. Çünkü odağın en iyi olduğu an sınavın ilk anıdır. T Y T Türkçe ile başlamak bu açıdan mantıklı. Onun dışında ben T Y T Türkçe'den sonra sosyale geçiyordum. Çünkü sosyalde de T Y T Türkçe'ye benzer sorular vardı ya, ben yani o kadar çok paragraf sorusu çözmeyi kaldırabiliyordum. Ama mesela eğer uzun süre böyle paragraf tarzı anlam sorusu çözmek sizi yoruyorsa araya bir sayısal ders alabilirsiniz. Mesela Türkçe, fen, sosyal, matematik yapabilirsiniz. Bir sayısal bir sözel şeklinde. Bence bu da mantıklıdır. Ama ben dediğim gibi kendim biraz daha çok fazla üst üste paragraf tarzı soru çözmeye dayanıklı olduğum için Türkçeden sonra direkt sosyale geçiyorum. Çünkü ikisi bir şekilde o aradan çıksın diye. Ama dediğim diğer yöntem de mantıklıdır. Bu da mantıklıdır. Birazcık daha sizin yapınıza göre hangisi daha stratejikse onu, onu seçin, ona yönelin. Onun dışında T Y T Fen'in konumunun çok bir önemi yok. Bazen zor T Y T fen gelebiliyor. Özellikle T Y T fizikten uzun sorular gelebiliyor. Zorlayıcı olabiliyor. Bence T Y T fen'e ilk başta başlamak mantıklı değil. Çünkü zor çıktığında moral bozucu olabileceğini düşünüyorum. Yani daha T Y T fende de zorlanırsanız sınavında şey düşünün, işte ben T Y T fende bile zorlandım, diğerleri nasıldır? Bir motivasyon kaybı olabilir. O yüzden T Y T fenden başlamayı çok mantıklı bulmuyorum. Yani dediğim gibi Türkçe, fen, ondan sonra matematik, sosyal yapılabilir. Sonra Türkçe, fen, sosyal, matematik yapılabilir. Bu dediğim biraz daha mantıklı bence. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Benim kendi ilerleyişim, yine tekrardan söylüyorum, Türkçe, sosyal, fen, matematikti. Matematiği neden en sona bırakıyordum? Zor gelebilir diye risk almıyordum. Çok fazla zaman kaybettirici olabilir diye sona alıyordum. Ama dediğim gibi bunun tam tersi e, yapıda bir insansanız, mesela matematiğiniz gerçekten iyiyse matematikle başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben hafif bir risk olduğunu düşünüyorum matematikle başlamanın. Onun dışında benim de e, kendi matematiğim de kötü değildi sonuç olarak. Ama yine de ben e, zaman kaybetme korkum olduğu için, gerçekten de öyleydi bu arada. Zaman kaybetme ihtimalim vardı. O yüzden Türkçe, Türkçe, sosyal, fen, matematik, yani matematiği en son alıyordum. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.